Merhaba arkadaşlar, sizlere bu videoda başlıktan gördüğünüz gibi bugün Steam kış indirimlerindeki ikinci gün önerilerimle karşınızdayım. Ee, bu önerilerin arasında te-, kesinlikle öznel bir öneri listesi olduğunu söyleyebilirim. Ee, bugünlük sadece yine, e, doğaçlama bir şekilde ana sayfa üzerinden gideceğim. Fakat bundan sonrakiler için birazcık daha çalışkan bir liste hazırlayacağım. Ee, sizlerin de hoşuna gidecek ürünleri, e, en azından içerikleri karşınıza sunmayı niyetleniyorum. Umarım hoşunuza gider. Sizler de takip ederek, beğenerek, videoları beğenerek destek olabilirsiniz. Şimdi ana sayfadan başlayalım. Ana sayfada tek tek e, önceki gündeki, yani birinci gün olarak öneri yaptığım videodaki önerilerin dışında farklı oyunlar bakacağız bu sefer. Misal veriyorum Green Hell. Green Hell için şöyle bir yorum yapabilirim. yüzde otuz indirim gelmiş. yüzde otuz güzel bir indirim. kırk liradan yirmi sekiz liraya düşmüş. Ha, değer mi toplam? Bana göre değmez. Ama bana göre diyorum tabii ki de. The Forest mesela şu an daha uygun. The Forest'ı önerebilirim ama Green Hell'de The Forest'ın hikaye olarak bilmi-, bilmiyorum ama hikaye olarak geçebileceğini düşünmüyorum. Fakat oynanış olarak biraz daha gelişmiş hali diyebilirim. The Forest'ı direkt gözünüzün önüne getirin zaten. Daha farklı bir, e, oynanış mekaniği, daha gelişmiş bir oynanış mekaniğine sahip bir oyun. E, o yüzden önerebileceğim türde bir şey. Onun dışında inelim bakalım aşağıya. E, güzel bir şeyler var mı? Far Cry beşi geçtiğimiz videoda önermiştik zaten. O videoda sağ üstten gidebilirsiniz. Sağ üstteki kutucuktan. E, ciddi ve büyük yapımlara bakmak istiyorum. This War of Mine. This War of Mine bildiğiniz, e, yeraltı dünyasında yaşam sürdürmeye çalıştığınız güzel bir oyun. E, açıkçası yani apokalips türde oyunlar arasındaki en kaliteli yapımlardan birisi ve hikaye zenginliği açısından, karakter yaratımı açısından da kaliteli bir yapıma sahip. E, o yüzden önerebileceğim türde oyun ve ciddi bir indirime girmiş. yüz yirmi üç liradan yirmi dört lira gibi bir ücrete inmiş. E, bunu da önerilen listesine ekleyebiliriz. Onun dışında büyük yapımlardan, bu, e, büyük yapımlardan en azından mesela FIFA, FIFA yirmi üç iki yüz yetmiş dokuz liraya inmiş. Bunu dün de söylemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında Monster Hunter Rise çok fazla, e, oynanışı beni açan bir oyun değil fakat güzel bir indirimi var açıkçası. Sağlam bir bilgisayarınız varsa ve iyi bir cüzdanınız varsa üç yüz yetmiş beş liradan yüz seksen yedi liraya düşmüş bir oyun, e, tercih edilebilir. Onun dışında çok satanlar kısmına da inmek istiyorum. Burada çok satanlar, burada popüler new release değil de çok satanlar kısmına bakmak istiyorum açıkçası. Ee, nerede, nerede, nerede? Bu mu? Top Sellers. Tamam. Top Sellers'ı toptan görüyorum. Evet. Global Top Sellers. Bakalım.
Şimdi burada görebileceğimiz The Elder Scrolls Online çok sağlam bir yapım. Ee, online türü tabii ki de bu işin e, civcivli kısmı. Skyrim'in kendi oyunu, ilk oyunu demeyeyim de daha doğrusu Skyrim beş diye geçen e, oyun çok kaliteli bir yapım olduğu için aynı zamanda The Elder Scrolls Online'ı da ciddi bir oyuncu kitlesine sahip online özellikle. yüz yetmiş dokuz liradan elli üç liraya düşmüş, önerilebilir. Onun dışında biraz daha ucuza doğru gitmek istersek açıkçası ee, bakalım neler var. RimWorld çok ucuz sayılmaz. RimWorld, RimWorld çok ucuz sayılmaz. Cities Skylines e, Sims serisinden aşina olduğunuz tarzda bir oyun, daha doğrusu aynı yapımcı mı hatırlamıyorum ama Paradox Interactive sanırım aynı yapımcı. Bildiğiniz şehir kurma ve strateji, yani building simülasyonu diyebilirim. Çok tatlı bir e, oynanışı vardır. Bu da güzel bir indirim. altmış beş liradan yirmi liraya kadar inmiş, on dokuz elliye kadar alınabilir türde bir oyun. Ee, bakalım başka ne var? Raft. Raft'ı da önerebilirim. Raft özellikle arkadaşlarınızla oynayınca e, gerçekten keyfi çıkan bir oyun. Gördüğünüz gibi otuz bir liradan yirmi liraya düşmüş. yüzde otuz üçlük kötü bir indirim değil, iyi bir indirim. Çünkü saatlerinizi verebileceğiniz bir oyun. Saatlerinizden kastım gerçekten saatleriniz. Ben ne kadar oynadım bilmiyorum. Burada gözüküyor mu? Ee, tam göremiyorum ama Raft çok uzun süre oynadım ben. Ee, Raft her türlü ada, ada gibi oluşturabileceğiniz hayatta kalma dinamiklerine sahip çok güzel bir oyun. Craft sistemi de oldukça gelişmiş ve daima güncelleme alan bir oyun. Final Chapter diyor sanırım son hali şu anda yayında olan. Onun dışında Euro Truck Simulator'ı önermek istiyorum ama bu zamanda yedi liraya satılan bir oyundu. Şu an yüz, e, ana fiyatı yüz kırk dokuz lira fakat indirimli fiyatı otuz yedi liraya düşmüş mü çıkmış mı artık sizin takdiriniz. Ama yüz kırk dokuz liradan otuz yedi liraya inmiş bir simülasyon, özellikle Euro Truck Simulator iki gibi bir simülasyon alınabilir türde bir e, oyun diyebilirim. E, bunu da önerebilirim açıkçası sizler için. Başka ne var? Valheim. Valheim son zamanlarda çok fazla e, ilk çıktığı dönemlerde özellikle sükse yaratmış bir oyun. E, çeşitli bir open world e, yapıya sahip bir hayatta kalma oyunu diyebilirim ama ana fikri tabii ki de bütün tabanı crafting sistemine bağlı bir oyun. Crafting sistemindeki hayatta kalma oyunlarını da ben açıkçası çok seviyorum. Gerçekten hayatta kalma hissiyatını verdiği için hani bir şeyleri birleştirip yeni öğeler elde etmek gerçekten çok güzel bir e, duygu hissettirdiği için, bir unsur hissettirdiği için önerebileceğim türde bir oyun. Bu da güzel bir indirime girmiş. yüzde otuzluk kötü bir indirim değil. Fakat daha iyi indirim olur mu bilemiyorum. İlerleyen süreçlerde olabilir. E, bunu da önerebilirim. Onun dışında e, farklı tipte oyunlar var mı? Mesela The Hunter. Yani vahşi yaşam ve avcılık tarzı oyunları seviyorsanız şayet çok sağlam bir indirim diyebilirim. yüzde seksen güzel bir oran. altı buçuk lirada bu oyuna verilebilecek düzeyde bir miktar. Çünkü genelde hep olumlu yorum alıyor ve avcılıkla ilgili bilmiyorum, eskiden bu tarz oyunlar çok fazla ilk bilgisayarda aşina olduğumuz zaman iki bin yedi iki bin sekiz zamanlarında vesaire, özellikle iki bin ona kadar e, çok ciddi bir şekilde oynayanı vardı açıkçası. Hani korsan bir şekilde olsa bile oynayanı vardı. Bu da önerebileceğim türde bir oyun.
Ee, onun dışında Ark. Ark Survival Evolved. Yani bunun üzerine zaten çok konuşmak gerekiyor mu bilmiyorum ama e, ana yapı olarak dinozorların olduğu bir çağdasınız ve sıfırdan çıplak bir şekilde başlıyorsunuz. Survival Open World bir, yani açık dünyası olan bir survival oyun. E, ve bunun da ana tabanı craft sistemine dayalı. Fakat dinozorlarla ilgili çok fazla içli dışlı olabiliyorsunuz. Hani gerçekten etkileşim halinde karşılıklı işte binebiliyorsunuz bile, öyle düşünün yani, bildiğim kadarıyla en azından. Çok güzel bir indirim. sekiz lira inanılmaz güzel bir indirim alınabilir olacağını düşünüyorum. E, bunu da listemize ekleyelim. Onun dışında yavaş yavaş inelim. En çok satanlarda özellikle. Bakalım neler var daha. E, strateji oyunları arasında Age of Empires iki Definitive Edition'ı özellikle öneriyorum. Çünkü zaten yılların bile eskitemediği bir oyunu üzerine bir de e, Definitive Edition'ı alabiliyorsunuz. Ve çok uygun fiyat alıyorsunuz. on dört lira, elli altı liradan on dört liraya inmiş. Havada kapabileceğiniz bir oyun. Age of Empires'ı anlatmaya lüzum yok. Zaten e, strateji oyunlarının atalarından, belki de atası diyebileceğimiz özgüvene sahip bir oyun. Onun dışında Don't Starve Together'ı önerebilirim. sekiz liraya düşmüş. yirmi dört lira da çok değil ama sekiz lira da gayet güzel bir miktar. Don't Starve Together'da zaten Pinti Panda'dan özellikle tanıdığımız e, çok güzel, çok tatlı bir craft sistemine de open world bir oyun. E, çok güzel çizimleri var. Benim her zaman beni her zaman cezbetmiş bir oyun. E, önerebileceğim türde bu oyun. Hikayesiyle de çok tatlı. Karakterleriyle de, karakterlerin hikayeleriyle de çok tatlı bir oyun. Tabii dokuz saat oynamışım, orası ayrı mesele. Together değil, genelde ben Don't Starve'ın kendi single oyununu oynuyordum çoğunlukla tabii ki. Ondan kaynaklı sanırım. Bakalım başka en azından büyük çaplı uygun fiyata bir oyun var mı? Büyük çaplılar özellikle isteniyor çünkü. Ee, herkesin ya adam çünkü şey istiyor yani, ben çok az para vereyim ama gerçekten sağlam grafikli oyun istiyorum diyor. Ee, ama ona da bir şey diyemiyoruz haliyle. Mesela onunla ilgili çok güzel bir örnek. Son olarak da bunu göstereyim. Ee, ikinci günün önerileri olarak. Call of Duty Black Ops iki yüz otuz dokuz liradan kırk beş liraya düşmüş ve hala da oynanan bir oyun. Hala da kaliteli bir oyun bana kalırsa. Black Ops ikinin üzerine gelmiş Call of Duty oyunu az. Hani biliyorsunuz her sene e, yumurta gibi her sene oyun çıkaran C O D serisi bence bunun gibi oyunların üzerine çok fazla söylenecek şeyler yok. C O D e, Black Ops iki alınabilir bir fiyat, kırk beş lira hiçbir şey bence. Uzun saatler oynayabileceğiniz türde bir oyun çünkü şu an bile aktif, belki e, online'ı vardır, gözükmüyor ama olabileceğini düşünüyorum. Bakalım başka var mı buradan görebileceğim bir şey. E, en azından sizlere önerebileceğim. Şu anlık yok. E, bir sonraki günlerde kendim bir liste hazırlayıp sizlere yazacağım. Şu ana kadar hep doğaçlama üzerinden gittim. Hani kendim ana sayfamı düşenler üzerinden öneriler bulunmak istedim. Fakat e, bundan sonraki günler için her günkü e, işte kış indirimleriyle günlük verebileceğim oyun önerileriyle ilgili liste yaparak karşınıza gelmek istiyorum. Onun için de birazcık daha çalışkan olacağım diyebilirim. E, umarım hoşunuza gider. Takipte kalın. on lira altı, yirmi lira altı gibi daha yani belli bir fiyat aralığının altındaki ürünlerin de önerilerinde bulunacağım. Ve ücretsiz oyunları daima bu kanalda bulabileceksiniz. Takipte kalın. Esen kalın.